Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Murat Yıldırım Teşkilat dizisine veda etmeyi kesinleşti diyebiliriz arkadaşlar. Artık Murat Yıldırım'ın yani Ömer Atmaca'nın vedasına çok az bir zaman kaldı. Peki Teşkilat dizisi ne zaman ekranlara veda edecek ve Aybüke Pusat'ın yeni partneri kim olacak soruları sizlerden de çokça geliyor ve diğer videolarımda da bahsettim arkadaşlar. Öncelikle Teşkilat dizisi hangi bölüm veda edecek, yani ne zaman veda edecek soruları sizlerden de çokça geliyor. Teşkilat dizisi 111. bölüm ile arkadaşlar sezon finali yapmaya hazırlanıyor ve sezon finali bölümünde de duygusal bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de vedamız olacak arkadaşlar. Yani Ömer Atmaca karakteri veda edecek maalesef ki arkadaşlar ve yerine de efsane karakter olan Söz dizisinin sarı komutanı Tolga Sarıtaş'ın dahil olması bekleniliyor arkadaşlar. Tabii ki de kesinleşmiş bir şey yok ama büyük bir ihtimalle de Tolga Sarıtaş Teşkilat dizisine başrol oyuncusu olarak gelecektir diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.